Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere ZyXEL A D S L modem hakkında bilgiler vereceğim. Tabii ki bu bariz masum bir modem değil. İçerisinde gizli kamera montajı yapılmış. Burada biz tamamıyla kurulum videosu değil, gizli kameranın videosu hakkında bilgi vereceğim. Bilginiz olsun öncelikle. Şimdi kutumuz aynı şekilde fabrikasyon çıkışlı ZyXEL kutusu ait. Şimdi cihazımızı şöyle bir açalım. Kutumuzu çektik. Şu şekilde bir kutu karşılıyor bizi. Buradan da cihazımızı açıyoruz. Burada bir not düşülmüş. Burada almış olduğunuz modem A D S L hatlar için uygundur. V D S L ve fiber hatlar için çalışmaz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bunu da bilgisini vermiş olalım. Kullanımla alakalı. Kullanım kılavuzudur. Modemimiz bu şekilde arkadaşlar. Diğer parçalarımız var. Telefon hat girişimiz mevcut. Chat kablomuz var. Bir de ayırıcı switch'imiz var. Bunlar tabii ki modemle alakalı, kamerayla alakalı değil. Bizim ihtiyacımız olan burada sadece adaptör olacak. Cihazımızı öncelikle fişe takalım. Çalışmaya başlasın. Şöyle fişimize taktık. Şuradan bir elektrik verelim cihazımıza. Gizli kamera özelliğinde batarya mevcut değildir. Ne zaman adaptörü elektrik verdiniz, cihaz o zaman aktif olarak çalışmaya başlar arkadaşlar. Şimdi fişine taktım. Power ışığımız yanmaya başladı. Bunları buradan kaldıralım. Bizim kutuyla bir işimiz yok. Tamamıyla gizli kamerayı tanıtacağız size. Bunları kaldıralım. Modemi karşımıza alalım. Şimdi modemi çalıştırdık. Burada tabii ki bir akıllı telefona ihtiyacımız var. Bu Apple veyahut da Android işletim sistemi fark etmiyor. Cihazımız uzaktan izleme için e, uygulama gerektiriyor. Uygulamada Android işletim sisteminde mevcut. E, Apple işletim sisteminde mevcut. Tabii ki Apple'ın kendi mağazasında uygulama var. Android'de A P K indirmeniz gerekiyor. E, o da nasıl indireceğiz? Onlarla ilgili bilgi vereceğim sizlere. Öncelikle Explorer veya Chrome'dan giriş sağlayalım. Buraya şuradan çıkalım. Buraya yazmanız gereken P iki P Wi-Fi şu şekilde P iki P Wi-Fi Cam A P K diyoruz ve karşımıza çıkan A P K Pure sitesine giriyoruz. Buradan da indirmek istediğimiz program bu şekilde. Mor, üzerinde I P cam yeşil çerçeve içerisinde. Burayı indiriyoruz arkadaşlar. Bekliyoruz. Burada indirmek istiyor musunuz diye size bilgi veriyor. İndir diyorsunuz. Sonrasında aç diyorsunuz. Açtıktan sonra güvenlik nedeniyle telefonunuzun bazı kaynakları açmanız gerektiğini söylüyor. Buradan da kaynaklar diyorsunuz. Yüklemeye izin ver diyorsunuz. Ve geri gel diyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan da kaydet. Yüklemeye devam et. Şu anda programımız yüklendi. Aç diyoruz. Bekliyoruz. Bu şekilde karşımıza program çıkıyor. Buradan çıkıp telefonumuzun Wi-Fi ayarları bölümüne geliyoruz. Buradan da cihazımızın I P özelliğini bulacağız. Bakın karşımıza çıktı. Şu anda daha kurulum yapılmadığı için dışarıya Wi-Fi salgılıyor cihazımız. I P cam olarak geçiyor. Buraya bağlan diyorsunuz. Bağlantıdan sonra üst tarafta üç G'nin olduğu yerde Wi-Fi işareti gelene kadar bekliyorsunuz. Şu an geldi. Buradan çıkış sağlıyoruz. İndirmiş olduğumuz programa giriş yapıyoruz arkadaşlar. Karşımıza artı işareti geliyor. Tekrar artıya tıklıyoruz. Buradan da Launch Search diyoruz. Bekliyoruz cihazımızı algılamasını. Cihazımız algılandı. Buradaki koda dokunuyoruz. Karşımıza çıkan panele en altta pasaport gerektiriyor. Buraya da admin yazıyoruz. Yani buradakinin aynısını aşağı yazıyoruz. Sonrasında done ediyoruz ve e, cihazımız şu anda kurulum tamam. Bundan sonraki aşama cihazımızı uzaktan izlemek için yapılacak bir aşama. Öncelikle buradaki ekran görüntüsü alalım.
Kullanacağız. Wi-Fi'yi kapattık burada. Komple bütün hepsini kapatalım. Kapattık. Bekleteceğim. Şimdi programa gireceğim. Burada connecting, sonrasında loading ve online olarak devam edecek. Tabii ki bu süreç birazcık daha uzayacak dedim ama hemen oldu. Şimdi biz neredeyiz arkadaşlar? Mobil verideyiz. Yani dışarıdayız. Şehir dışındayız veya ülke dışındayız. Bu fark etmiyor. Kurduğunuz yerde internet olduğu sürece bunu uzaktan izleme özelliğine sahip. Şimdi uzaktan izlemek için online oldu. Ekran üzerine tıklıyorum ve şu anda kendi telefonumdan uzaktan izliyorum arkadaşlar. Görüntü kalitesinde değişen bir şey olmuyor. Tabii ki ortamdaki internet hızı ne kadar hızlıysa görüntüyü de o kadar hızlı alabiliyorsunuz. Ses olarak da tabii ki o da yine internete bağlı. Ses olayı var. Uzaktan ses de alabiliyorsunuz. Ama tabii internete göre ne kadar tatlı bir ses, ne kadar dolgun bir ses, ne kadar net bir ses verir orası tartışılır. Ee, ses var mı? Evet var. Yeri geliyor tatmin oluyorsun, geri geliyor tatmin olmuyorsun. Bu tamamıyla senin internet hızıyla ve e, kameranın olduğu yerdeki hızla alakalı. Bunu baştan belirteyim sizlere. Cihazımızın kaydetme özelliği mevcut. Onu da size şimdi göstereceğim. Ayarları da burada. Hafıza kartımızı taktıktan sonra şuradan tekrar ayarlar bölümüne geliyorsunuz. Buradan T F Setting tarafına geliyorsunuz. Buraya hafıza kartı açıyorsunuz. Hafıza kartı taktığınız zaman zaten şurayı Full Time Recording açıyorsunuz. Sonrasında Done ediyorsunuz. Cihazımız e, kayıt etmeye başlıyor. Buradaki kayıtlarımızı nasıl izleyeceğiz? Onları size göstereceğim. Sonrasında cihazımızın uyarı özelliği var. E, bu Android'de sadece geçerlidir. Atıyorum evinize koydunuz veyahut da ofisinize koydunuz. Sizden başkasına girmeyeceğini biliyorsunuz. Hani bu hırsızlık için de kullanılıyor genellikle. E, burada alarm setting bölümü var. Buradaki motion, yani hareket olduğu zaman telefonuma uyarı ver veyahut da işte e, bildirim ver. Burayı açıyoruz. Done ediyoruz.
Şimdi sistemi açtım. Ee, telefonla aranır gibi. Yani dışarıdan birisi seni otomatikman böyle hani birisi arıyormuş yes diyeceğimiz şeklinde. Bakalım o anda bize veri verecek mi? Biz hem sistemi açmış olalım. Buradan da devam edelim. Şuradan da cihazın hafıza kart giriş yerini size göstereyim. Hafıza kart giriş yeri hemen burada arkadaşlar. altmış dört gigabayta kadar destekliyor cihaz. Ee, reset için de hemen şurada ışığın olduğu yerde şurada büyük ihtimalle gözüküyordur reset düğmesi. Bir iğne ile buraya on saniye basılı tuttuğunuz zaman bunlar ne için yapılıyor onu da bilgisini vereyim size. Olay ki yanlış yerde yanlış kurulum yaptınız veyahut da işte evinizde kullandınız, ofise taşıdınız. Tekrar reset kullan, resetlemeyip tekrardan kurulum yapmanız gerekiyor. Çünkü biz bunun kurulumu yaptıktan sonra cihaz bize Wi-Fi salgılamayacak arkadaşlar. Evet, şifremize girdik. Şimdi burada ilk başta ne yaptık? Wi-Fi'ye geldik. Cihazımızın Wi-Fi'sini açtık. Cihazımız artık burada Wi-Fi salgılamayacak. Çünkü herhangi bir yere kurulum yaptığı zaman, köprüleme yaptığım zaman cihazın Wi-Fi'si artık dışarıya gelmiyor arkadaşlar. Dışarıya gözükmüyor. Tabii ki tekrar kurulum için o Wi-Fi'nin gözükmesi gerekiyor. Bizim ne yapmamız gerekiyor burada? Cihaza reset atmamız gerekiyor. Şuradan tekrar açalım. Şu anda ortamda gördüğünüz Wi-Fi başlıkları ve bizim içindeki gizli kamera başlığımız kayboldu. Çünkü kurulumu artık yaptık. Uzaktan izlenebilir özelliğine sahip oldu. Köprülememizi yaptık. Bunun tekrar görünmesi için daha doğrusu reset düğmesine on saniye basılı tutmanız gerekiyor. Onun haricinde tekrar kurulum yapmaya devam edebilirsiniz. Şimdi burada anlatmam gereken başka ne var? Tekrar programa giriş yapalım. Hafıza kartımız şu anda içerisine takmadığımız için hafıza kartı olarak gösteremeyeceğim sizlere. Hafıza kartı izlemek için de buradan e, video bölümüne geliyorsunuz. Buradan da T F kart seçip buraya tıkladığınız zaman buraya tek tek bütün kayıtlarınız düşüyor. Uzaktan bunları izleyebiliyorsunuz. Tabii ki birazcık ağır oluyor. Hani diğer e, içinden çıkartıp bilgisayar izleyene kadar birazcık daha ağır oluyor. Çünkü görüntü ağır geliyorsa e, diğer kayıtlar da ağır gelecektir. Bilginiz olsun bununla ilgili. E, evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenme tuşuna, e, kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı beklerim. Şuraya WhatsApp'la ilgili bir telefon numarası size bırakacağım. Bununla ilgili soru, aklınıza soru işareti varsa e, soru işaretlerini buradan cevaplamaya gayret göstereceğim. Yalnız WhatsApp numarası bırakacağım buraya. Bazı arkadaşlar videoyu izliyor, e, direkt telefon açıyor ve videonun bilgisini almak istiyorum diye bilgi veriyor. Yani istiyorlar daha doğrusu. E, burada WhatsApp numarası bırakacağım. Zaten bu izlemiş olduğunuz e, ürünün bilgi videosu ve kurulum videosudur arkadaşlar. Bazıları videoyu izleyip kurulum için tekrardan bilgi istiyor. Yani bu videoyu tekrar tekrar izleyerek de kurulumu yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.